Takva olmaksızın ilim insanı bir merhaleye kavuşturamaz. İmam-ı Şafii radıyallahu teala anhu diyor: Hayatul feta vallahi bil ilmi ve tuka iza lem yekuna la'tibare li zatihi. Allah'a kasem ederim, insanın hayatı ilim ile takva iledir. Bunlar olmazsa insanın itibarı, değeri yoktur. İmanın meyvesi takvadır. Bir adam hem imanı var hem de takvası var. Demek onun o imanın ağacı meyve vermiştir. Bu iman ağacının suyu da iyilerle beraber oluştur. Ve kunu ma'as sadıkin. Doğrularla olun. Eğer insan doğrularla olursa inşallah hem iman kanadı hem de takva kanadı ikisi de olur. Gevşeklik olursa iyi insanlara gidin. Onlarla beraber olun. İlla ki onları kazanacaksınız. İmanlıları ve kendilerine ilim verilen kimseleri Cenab-ı Allah derecelere kavuşturur. Okuyun. Hiç geri kalmayın.